Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, Ortaca'dan hepinize selamlar, saygılar. Bugün yine bahçemizde büyük bir değişikliğe el attık. Ee, daha önceden de size göstermiş olduğum bahçemizde kötü yapılar vardı. İşte e, bunlar neydi? İşte bahçemizde bir ocak yeri vardı. O ocak yeri çok kötü yapılmıştı. Ee, onu bugün yerinden kaldırmak kararı aldık. Ee, tabii bunlar için gerekli malzemeler, el arabası, işte baltaydı, kürekti, bir sürü malzeme gerekiyordu. Sağ olsun komşularımızla bir imece yaptık. Onlar bize destek oldular. Malzemeleri verdiler. Biz de başladık. Ee, bugün burada e, kamelyamızın altını çok güzel bir e, düzen yapıp yaza hazırlayacağız. E, buyurun hep beraber. İşte şurada önceden bir tane bir kötü yapı, bir ocak vardı. Hatırlarsınız, size bahçeyi tanıtırken e, çok kötü bir görüntü vardı. İşte şurada tulumbamız vardı. Tulumbamızın etrafında kötü bir yine yapılaşma vardı. Tüm bunları temizledik. Bu zemini tamamen e, ottan ayır, arındırdık. Kötü taşları temizledik ve zemini stabilize serilecek hale getirdik. Ve şöyle bir traktör dolusu görüyorsunuz. Ee, bu Dalaman çayından çıkan e, yuvarlak taşlardan. Özellikle ayağımızı kesmesin istedik. Hem içinde çok ince bir kum ve çakıl olan bir traktör. Sabah erken saatlerinde sipariş verdik. Geldi şimdi. Bunu da buradaki şu temizlediğimiz asmanın altına, şu asmamızı görüyorsunuz. Daha önceden de lambamızı da yaptık asmamızın altına. Bu asmamızın altına güzelce sereceğiz. Ve artık ayağımızın altı e, çamur olmayacak. E, suladığımız zaman da serinlik verecek. Böyle aşağıdan yukarıya serin bir hava verecek. E, onu amaçladık. Onun için burada büyük bir temizliğe el attık. Burayı küçümsemeyin arkadaşlar. Buradan çıkan e, neredeyse bir traktöre yakında pisliği e, buradan el arabası yöntemiyle buraya taşıdım. Bakın size göstereyim.
Görüyor musunuz? Bunun hepsini ben taşıdım.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ortada Can. Herkese merhabalar. Bugün bahçemizdeki yeşillikleri, yani e, bahçemizdeki görüyorsunuz topları yoluyoruz.
Kötü otları. Kötü otları, kötü.
Evet, kötü otları yoluyoruz. E, şimdi sizin de izlemenizi istedik. Nasıl yapılır bahçe şeyleri, kötü otları nasıl yolulur, onları öğreneceğiz hep birlikte arkadaşlar. Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım Hazalcığım.
Herkese kolay gelsin.
Herkes işini yapsın.
Nasıl konuştum ama?
Hemen kısa yoldan dön bakayım. Aferin sana.
Masamızda, sandalyelerimizde gelince tam burası bizim için oturma alanı olacak. Serin serin ıslatacağız zemini. Sonra burada Allah izin verirse çayımızı, yemeklerimizi, mangalımızı burada yapacağız. Size Ortaca'dan son görüntüleri verirken selam ve saygılarımızı gönderiyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.